Evet arkadaşlar, bugün Elmas Elo'da kolayca win taktiklerini size göstereceğim. Şimdi benim kendi taktiğim karşı ormancıyla uğraşmayı, yani karşı ormancıyla uğraşırsanız win alma oranınız yüksektir. Kha'Zix'e bir daha gittim ve flash'ı da yok zaten, bana dalmak zorunda. İşte Shaco'ya Ignite'ım da var, dalması saçmaydı. Şimdi bu kadarla kalmayacak, biraz daha olacak. Red'ini almaya gelecektir. Önce kayaları alıyoruz. Sonra Kha'Zix'i bekliyoruz. Birazdan gelir. Gelmiş. <clears throat> O vallahi güzel kaçtı, ne diyeyim. Evet, bir hata yapıp geri dönüyor. Ormandan geri kalmamak için. Bir de free kill'imiz var, şimdi onu da alalım. Free kill'leri kaçırmayın. Burada bu maviyi çalmaya çalıştım. Kha'Zix geliyordu. Bu mavi karşı midi de oyundan düşürmeye yönelik. O yüzden çaldım. Şimdi bota gideceğim. Burada yardım istiyorum.
Burada Kha'Zix bir hata, gene hata yapıyor. Ve farm yapıyor. O canla. Onu da alıyoruz. Minyonları temizleyip B atacağız. Mid'e gittik, bota gittik. Bir de top lane'e gidip Fiora'yı da öne geçirelim. Herkes öne geçti mi zaten çok kolay olur. Mesela Kha'Zix'in canı az. Gidip onu da öldürelim. Red'i duruyor. Red'ini de alalım. Çok geri düştü. Gank da atamadı. Bazen küfür ediyorlar. İşte oyunda bazen jungle'ken hep ormanda kalıyorsunuz. Bir taktik de odur ama o taktikle pek oyun kazanılmıyor. Yani takımınız iyiyse kazanırsınız. Bir de hep gank atarsınız. Öyle de %50 win oranı var. Ama karşı jungle'la uğraşmak çok düşürür. Shaco tam uygun buna. Ve karşıdaki ormancı gank atıyorsa direkt gidin. Direkt onun yanına gidin. Böyle bozguna uğratmasanız da sizin takım arkadaşınız ölmemesini sağlarsınız. Ama ben 2'de 2 de alırsınız. Ölmemesi daha önemli ama kill de alabiliyorsunuz. Burada gene Kha'Zix'e gidiyorum. Çok geri düştü çünkü. Bu kadar kolay işte. Yasuo da dalıyor. <coughs> Para vermiyorlar. O kadar kolay yani. Neyse. Sur verdiler. İşte elmas eloda win almak bu kadar kolay. İyi günler.